Arkadaşlar, bu otomatik garaj kapısı ve bu gördüğünüz kodlar ile çalışıyor.
Bize kodları da anlat biraz sonra.
Kod tamam.
Biraz sonra bir kere deneyelim.
Şu an şöyle çalışıyor. Kodları anlatıyorum. Boşluğa basınca bu servo açımızı sıfır yapıp sürekli gördüğü şeyi söylüyor. Sonra bloğum adlı bir blok tanımlama var ve onunla eğer mesafe sensörü sıfır ise sıfır açısını alıyor. Eğer sıfır değilse ondan küçükse bakıyor. Ondan küçük değilse, büyükse de sıfır oluyor. Küçük olursa 90 yapıyor. Diğerlerinde de sıfır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür.